Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz kır çiçeklerinin yapılışını anlatacağım. Tel üzerine yapılmıştı bu oyalar. Tepsilerde, panolarda kullanabileceğiniz bir oya modeli. Eğer örtülerde falan kullanmak isterseniz bir içine bir zincir yapabilirsiniz ya da sadece çiçek kısmını yapıp yazmalarınızda, havlularınızda kullanabilirsiniz. Farklı bir çiçek modeli, kolay, gösterişli bir çiçek modeli çalışacağız bugün. Ben elde büküldüğüm suni ipeklerle çalışıyorum. Daha ince oluyor bu ipler. Siz polyester iplikler ya da 4 katlı hazır bükülmüş ipliklerle de çalışabilirsiniz arkadaşlar bu modeli. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz. Ben 4 katlı büktüm ipeklerimi. Elimizde bir halka yapıyoruz. İçine bir tane başlangıç düğümümüzü atıyoruz ve çeviriyoruz açabilelim diye. Bunun içine 5 tane zürafa yapıyoruz. Ve beşli bir boru oluşturacağız buna. Şimdi 2 tane zürafamı yaptım. 3 4 ve 5. zürafamızı yapıyorum. Daha sonra halkamızı kapatıyoruz ve ikinci sıraya başlıyoruz. İlk zürafamıza batarak bir zürafa oluşturuyoruz. Pardon. Düğüm oldu ipim. Evet. Daha sonra ikinci zürafaya geçiyoruz. Yine zürafa oluşturuyoruz. Biraz tırtıklandı ipim. Evet. Şimdi bu şekilde ikinci sırayı da dolaşıyoruz. Her zürafaya batarak yeni bir zürafa oluşturuyoruz. İkinci sıramız bittikten sonra en son zürafadayız. İpimiz biraz daha çekip ilk yukarıya çıktığımız zürafamız vardır. Ona batarak üçüncü sıraya başlıyoruz. Zaten borumuz oluşmaya başlıyor. 5 sıra bu şekilde, 3 sıra daha yapacağım. Uzun bir boru çalışmayacağım. Kısa bir boru yapacağım. Hepsine birer kere batarak 5 sıra oluşturacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 5 sıra çalıştım borumu ve biraz paylı olarak kesiyorum ipimi.
Evet arkadaşlar, şimdi yeşil kökümüzü yaptıktan sonra ipimizi yeşil ipin bittiği yerin sağına doğru bağlıyorum. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Çift sarıyorum. İnce uzun yapraklar yapabilmek için. Burada ip ilmeği tutamadım. Hemen kesiyorum. Tekrar başlıyorum. Aynı şekilde hemen ilk düğümümü yapıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Ve aynı yere batarak arttırma işlemi yapıyorum. İki zürafa üzerine iki zürafa yaparak başlamış oluyorum böylelikle. Şimdi ipimi geriye getiriyorum. Aynı yere batarak arttırma işlemini yapıyorum. Ve yandaki zürafaya geçerken bir tane zürafa oluşturuyorum ve aynı yere bir daha batarak üçüncü zürafamı oluşturuyorum. Arttırma işlemi yapmış oldum böylelikle. İpimi tekrar geriye getiriyorum. Gözeme işlemi yapıyorum. Aynı yere batarak arttırma işlemi yapıyorum. Sonra ortadaki zürafaya geliyorum ve ikinci zürafamı oluşturuyorum burada. İki tane zürafam var. İpimi geriye getiriyorum. Yandaki zürafaya geçerek bir zürafa oluşturuyorum ve son zürafanın içine geriye geliyorum. Karşıya çok çekerek ince uzun bir yaprak oluşturuyorum. Tam ortaya tekrar iniyorum. İpimi uzatarak ineceğim. Ve geriye doğru yatırıyorum ipimi. En son zürafama geçiyorum. Ve yanına aynı yere bir daha batarak ikinci zürafamı oluşturuyorum. Baştaki zürafaya geri geliyorum. İkinci zürafaya geçerek bir zürafa oluşturuyorum. Ve son zürafanın ucuna sıfırlıyorum. Ve en alta ineceğim. İnmeden önce ipimi kesiyorum. Ve tam dibine aşağıya iniyorum.
Evet, bu şekilde yaprağımı tamamlamış oldum. Yine yandaki ilmeğe geçerken bir ilmek, bir zürafa yapıyorum ve aynı yere batarak bir tane zürafa yapıyorum. Yine iki tane zürafa yaptım ve burada yapmış olduğum yaprağın aynısından bir daha çalışıyorum. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak 5 tane yaprak oluşturuyorum ve yine en alta ipimi uzatarak inerek bitiriyorum. Bitirme işlemini de burada tamamlamış oluyorum. Bu şekilde 5 yapraklı mini minicik bir çiçek oluşturmuş oluyorum. Şimdi açık sarı ipimi alıyorum elime. Elimde yine bir halka oluşturuyorum. Başlangıç düğümümü yapıyorum. Aynı yere batarak, halkanın içine batarak 3 tane zürafa oluşturuyorum. Üçlü bir boru yapıyorum ve 5 sıra dolanıyorum diğer çiçekte yaptığımız gibi. Evet arkadaşlar, açık sarı ipimle 5 sıra dolandım. Şimdi aynı yere batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Sonra yine aynı yere batarak bir tane daha pırpır oluşturuyorum buraya. Yandaki zürafaya geçmeden önce düzeltiyorum buraya koptu. Yandaki zürafaya geçerken de yine bir tane pırpır oluşturuyorum. Yine bunun içine iki tane pırpır oluşturuyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. 9 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Son arttırmayı yapıyorum ve ilk başladığım kısma geçerek bir tane daha pırpır oluşturuyorum ve tohumumu tamamlamış oluyorum böylelikle.
Evet arkadaşlar, şimdi yapmış olduğum sarı tohumu alıyorum. İğneme yeşil ipimi takıyorum ve köke bağlıyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Sonra bir tane daha düğüm atıyorum. İki tane düğüm atıyorum buraya. Ve iplerimi kesiyorum buradan. Çıkarsa kötü bir görüntü olacağı için. Daha sonra iğnenin tersiyle çiçeğin içinden geçiriyorum ve yerleştiriyorum buraya. Buraya bir tane düğüm atıyorum tohumu yerleştirdikten sonra. Siz bunu yazmaya dikecekseniz ya da uygun bir yere dikecekseniz hemen buradan dikebilirsiniz. Bununla ilgili videolar var zaten, hemen tülbente yazmaya kökten batarak hem tülbente hem buraya batarak dikebilirsiniz. Şimdi ben bunu telin üzerine dikeceğim. Telin üzerine yapraklar yapıp dikilişini daha sonraki videomuzda göstereceğim inşallah. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım lütfen. Beğeniyorsanız videolarımıza beğeni atabilirsiniz. Önerebilirsiniz arkadaşlarınıza. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. İyi günler diliyorum arkadaşlar.